Evet, devam edelim. Ee, ben biraz sizin T K P maceralarınızdan söz etmenizi isteyeceğim. Ne zaman T K P ile tanıştınız? Nasıl tanıştınız? Ee,
Ya şimdi ne var biliyor musun? Ben zaten o yıllarda Ermenistan komünistti.
hı hı.
Dolayısıyla bir, bir sevgim oldu.
Hı hı.
Burada da epey çalışmalarım da oldu.
Evet. T K P'nin bir dergisi e, sizin
Ben Gedikpaşa'da dükkanımda ben bastım onu üç dört.
ne dükkanıydı?
Ha?
Ne dükkanınız vardı?
Marangoz dükkanı.
Marangozsunuz siz yani.
Evet.
E, marangozluğa ne zaman ve hangi koşullarda başladınız? Daha sonra marangozken...
Parasızlıktan okulu bitiremedik.
Hı hı.
Memlekete gittik. Ee, orada babamın akrabaları vardı. Onlar da marangozlardı. Onların yanına giderdim. İşte resim yaptım.
Hı hı.
Ee, foto, fotoğrafçılara duvara perde asarlardı.
Hı hı.
Resim yaptım işte. Ama bunlarla bitmiyor.
Evet.
Babam da durumu zaten.
Geçim sağlayamıyorsunuz yani onunla.
Ee, ondan sonra yavaş yavaş gittik oraya. Onların yanına yardım ediyorum filan. Hem de vakit geçiyor. Bir cumartesi annem dedi ki, Onnik dayım dedi, Onnik de ismi Allah rahmet eylesin, sana para getirmiş dedi.
Hı hı.
O zaman en iyi ustanın yevmiyesi iki buçuk lira.
Hı hı.
O zaman. Bir haftalık iki buçuk liradan para mendilin içinde.
Hı hı.
Dedim herhalde babamın durumunu biliyor da bize yardım olsun diye yapıyorlar filan.
Hı. Evet.
Parayı aldım, biraz da ağrıma gitti, şeyime gitti. Doğru kahveye gittim, kağıt oynuyor. Şimdi gözümün önünde. Çağırdım, ya para getirmiş nedir? Bu senin hakkın dedi. Sen bir ustanın yaptığını yaptın. Bu da senin hakkın. Ama dedi, bak sana bir şey söyleyeyim yeğenim dedi. Bu parayı alırsan pazartesi gün yine gel. Almazsan bir daha gelme.
Emeğinizin hakkını ödemek istiyor yani.
He, ödemiş diyor. Ve biz onlara takıldık ve marangoz olduk. İlk işimde babama bir tavla yapayım dedim.
Hı hı.
Ceviz çok o zaman, ceviz ağacı. Ee, ama o tavlanın o şeylerinin şeyini, o geçmeleri onu bilmiyorum.
Hı hı.
Onu da gider, gittim kendisine, o da çizdi, bize gösterdi. Hı hı. Ve babam tavla oynarken şöyle gözlüğün üstünden bakardı. <laughs> Ee, dedi ki e, tavla oynarken bir arkadaşıyla onu da yendi mi? Bak bu tavlayı benim oğlum yaptı Hasan Ağa falan gibisinden çalım atardı.
Hı hı.
<laughs> <laughs> Ya.
İstanbul'a gelirken marangoz aletleriniz yoktu değil mi?
Birka, birkaç tane aletim vardı.
Satmıştınız.
Onları sattım, yol parası ettim, geldim buraya.
Hı hı.
Beyoğlu'nda yani böyle orada bir pasaj var ya. Ağa Camii'nin yanında. kırk beş senesinde
Hı hı.
orada bir dükkan yapmışım. Geçerken geçer geçtim. O dükkana hiç dokunmamışlar.
Hı hı.
Öyle duruyor. Çok da ucuza, İstanbul piyasasında bilmiyoruz. Çok da ucuza ucuz yaptık.
Hı hı.
Bir Ermeniydi, kumaş satardı.
Hı hı.
Ee, bir daha çağırdı beni. Yukarı katta otururdu. Oraya bir bölme yapılacak. Fiyat verdim.
Hı hı.
Peki dedi. Para verdi, malzeme. Ben malzemeye gittim, aldım, çıkardım yukarı. Gözünü seveyim, gençlik. Bölmeyi yaptım, bitirdim. Aşağı indim. Ne oldu, malzeme aldın mı dedi. Aldım dedim. İş bitti. Ne? İş bitti. Çıktı yukarı baktı, kusur da bulamadı. sekiz yüz lira.
Hmm.
O dükkanı, kocaman dükkanı üç yüz liraya yaptık. Ona o zaman dedi ki artık senin gözün açılmış dedi. <laughs> Şöyle.
Evet.
Ya.
Peki e, bu şu dergi basma olayını biraz anlatır mısın? Atılım dergisiydi değil mi? Yanılmıyorum.
Atılım, atılım. Atılım. Ve
Bu sözünü ettiğiniz dükkanda mı başka bir dükkanda mı?
Gedikpaşa'da, Neviye Sokak'ta on dokuz numarada da dükkanım vardı. Orada da bir sarnıç vardı.
Hı hı.
Sarnıcı içini kazdık, makineye indirdik.
Hı hı.
Bir de kapak yaptık ona. İş olduğu zaman makineye çıkardık çaraskal'la. Ondan sonra basardık işte ya.
Hı hı. Yakalanmadınız mı?
Ve ne kadar şey yapmışız ki çevreler, iktidar çevreleri atılım yurt dışında basılıyormuş, geliyormuş derler.
İyi baskı yapmışsınız yani.
Herhalde. <laughs>
Evet. Duruyor mu o matbaa şeyi, makinası? Baskı makinası?
Vallahi beraber çalıştığımız bir Vahap var.
Hı hı.
O dedi ki hala duruyormuş yani o bir yerde.
Evet. Hiç tutuklandınız mı? Tutuklanmadınız ama bir T K P e, tutuklaması olmuştu e, bir tarihlerde.
Ben, ben olmadım, ben olmadım. Ben çevremi iyi bilirdim. İnsanları iyi tanırdım. Bu şey e, Aynur diye bir kızımız var.
Hı hı.
Mustafa Hayrullahoğlu'nun eşiydi. Mustafa Hayrullahoğlu işkencede öldü.
Hı hı.
Ve eğer Mustafa Hayrullahoğlu konuşsaydı hepimiz göt altı olurduk. Konuşmadı.
Yani e, ser verdi, sır vermedi diye, diyebiliriz herhalde.
E işte öyle.
E, sizin de bu e, T K P konusunda pek fazla hala e, konuşkan olmadığınızı biliyoruz. Hala bir e, o eski geleneğe uygun olarak.
Ne anlar? E işte biraz onların etkisi var üstümüze.
Evet.
Ne yapalım?
Evet. Peki bu kitapla ilgili herhangi bir e, soruşturma yahut da bir şey geçirdiniz mi?
Yok olmadı, olmadı, olmadı.
Hı hı.
Olmadı. Hani gelsinler, sorsunlar, ben de cevabını vereyim.
Evet. Hı hı.
Hatta istiyorum bir televizyona çıkarsınlar.
Evet. Evet.
Ama çıkarmadı.
Peki yeni bir e, belgeler falandan söz ettiniz. Annenizin örneğin yeni belgelerini
Annem bütün o olayları yazmış.
hı hı.
Bir bir. Hatta diyor ki bunlar tarihe mal olsun diyor.
Hı hı.
Öyle de bir şey var.
Yaşadıklarını yazmış yani.
Ha, on dörtte. on dörtte Karaman'a Ermeni okuluna öğretmen olarak gelmiş.
Hı hı.
Baba, tabii.
Öğretmen de anneniz. Hı hı.
E, o
Babanız bankacı, anneniz öğretmen.
işte babam da zengin, evlenmişler. bin dokuz yüz on sekizde yok.
Hı hı. on sekiz, bin dokuz yüz sekiz olabilir.
bin dokuz yüz on birde on birde on sekiz yaşındaymış annem.
on birde. Hı hı.
E işte ondan sonra da ablam dünyaya gelmiş. Oradan sonra da hadi sürgüne.
Ee, sizden daha büyük hayatta kalan kimse var mı aileden?
Ablam vardı, işte o da öldü. Benim küçüğüm bir kız kardeşim vardı.
Hı hı. Hı hı.
O ablamın çocukları da bir tanesi Baltimore'da üniversitesinde profesördür.
Hı hı.
Erivan'daki Amerikan Üniversitesi'nin şeyi, rektörü.
Hı
Öbür abisi de Washington'da Westinghouse Amerikan şirketinin finans işlerine bakan bir adam.
hı. Hı. Evet. Şimdi peki o mülklerinizin tekrar geri dönme olasılığı var mı? Yani yasa olarak e, sizin üst...
Yok canım, kimi kime verirler ya.
Evet. Umudunuzu kesmişsiniz yani.
Bunu bu kitapta okumuş kimise Doğan isminde bir avukatlar Adana'da bu mülkleri araştırıyorlardı ama bilmem ne oldu.
Hı hı.
Verirler mi ya?
<laughs> Öyle o kadar umutsuz olmayın siz zaten yani bu e, yaşınıza kadar belli bir umutla e, sınıfsız dünyaya inanan.
Ya şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir insanı bilirsen onun da ne yapacağını bilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Sana verir mi herif? Öyle.
Ama bakarsınız hukuk, e, hukuk, haklar, e, onları koruyan yasalar yapılabilir Türkiye'de.
Hukuk, hukuk. Ona, ona guguk diyor.
E biliyorsunuz şimdi anayasa yeniden yapılacak. Yeni yapılacak anayasadan umudunuz,
Vallahi ömrümüz olur mu bilmiyorum ama.
<laughs> ömrünüz daha daha delikanlısınız bize göre.
Yok. <laughs> doksan bir yaşındayız ya.
Ama hiç e, ne belleğinizde ne vücudunuzda gerçekten sizin bu yaşta olduğunuzu anlamak kolay değil.
Öyleymiş.
E, peki bu annenizin belgeleriyle e, ve başka belgeler de var sanıyorum elinizde. E, yeni bir şeyler hazırlık, hazırlamayı düşünüyor musunuz?
Şeyleri çevirdim ben. Ee, bin dokuz yüz bir tarihinde Mısır Osmanlı'da, Bulgaristan Osmanlı'da, bütün bu coğrafyada bulunan Ermeni okulları.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ne kadar okul varmış. Ne kadar okul varmış. Şimdi onu yayınlamıyorlar.
Hı
Aras'a verdim, yayınlamadı. Ragıp da başkasına vermiş. Öyle bir belge ki bu memlekette bu kadar okulu olan bir halk varmış ya.
hı. Hı. Evet. Eğitime önem veren.
Şimdi, şimdi bile yok o kadar okul.
Çoğu boş duruyor zaten şimdi o okulların.
Ee, anladın mı? E, kaçar, kaçar sınıflı, kaç talebesi var, kaç erkek, kaçı kız, kaç tane öğretmeni var filan, böyle bir istatistik Patrikhane'nin arşivlerinden elime geçti.
E onunla ilgili hı hı. Hı hı.
Türkçe'ye çevirdim. Ama yayınlamıyorlar. Ve iyi biliyorum ki her okulun yanında da bir kilise vardı.
Kilise var.
Ya.
Ee, T K P döneminden biraz söz edelim mi?
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hani te, ya şimdi, şimdi T K P insan sıra neferi olmayı bilmesi lazım bir partide.
Eski T K P tabii. bin dokuz yüz ellilerin. Evet.
Ama bizim tanıdıklarımız çoğu hepsi kendini beğenmiş, böyle kendini yukarılarda gören insanlar.
Bu T K P'de de var mıydı?
Vardı abi, ya, vardı.
Hı hı. Nazım Hikmet'i bir ara e, galiba içerideyken ihraç etme e, gibi bir...
Onu, onu pek şey ettiğim yok ama e, bu Ahmet Saydam,
Hı hı.
Barkev Şamikyan, Sarkis Ketçan,
Hı hı.
Benim sınıf arkadaşlarım.
Hı hı.
Bunlar hepsi T K P'li.
Hı hı.
Onlar burada T K P'ye girdiği zaman ben Ereğli'deyim. Ve bana gazete gönderirlerdi. Aram Pehlivanyan dediğim Ahmet Saydam.
Hı hı.
Parti Merkez Komitesi üyesi. Almanya'da öldü. Sarkis Keçyan şair. Paris'te o da öldü. Zaten arkadaşların hepsi öldü de. Bir biz kaldık. Öyle.
Peki bir ara e, Türk Solu e, dergisinde e, yazmanız teklif edilmiş değil mi? Kimdi onu teklif eden ve ne oldu?
Neydi onun ismi ya? Zihni Anadolu.
Hı hı.
Zihni Anadolu. Mihri Belli ile beraber.
Evet.
Böyle Taksim'de mitingden indik. Yüksek kaldırımda aşağı köprüden geçiyoruz. Ya şu bizim dergiye bir yazı yazsana.
Hı hı.
Ben yazı yazmayı bilmem. Ya nasıl bilmesin? Hiç değilse meslekinle ilgili. <clears throat> Ya Mihri dedim. Ben gıcığım.
Mihri Belli'ye mi diyorsunuz?
Mihri Belli. Ben gıcığım. Anladım ben. Dedim ya siz ne biçim komünistsiniz? Ya dedim şu Türkiye solu deyin de bize de bir yer olsun oğlum.
Hı hı.
İçinizde o şovenlik var, Atatürkçülük gözüküyor.
Yani yazmadınız. Ee, peki Zihni Anadolu daha sonra o dergiyle ilgili bir e, bu şeyinizi, uyarınızı...
İşte onun, onu, onun adını değiştirdiler diye biliyorum sonradan.
Hı hı.
O benim şeyimle, ikazımla oldu.
Evet. Yani solun Türk'ü mü olur?
Evet.
Ee, Ermenisi mi olur?
Evet. Türkiye, Türkiye solu deyin de bize de bir
Evet, evet, evet.
Türk solu.
Peki siz e, tanıdığımız kadarıyla e, evrensel bir insansınız. Yani e, dünyada sınıf kavgasının olduğu bir yerde emekçilerden yana tavır almış birisiniz.
Evet.
Bu emekçilerden yana aldığınız tavrı sadece Türkiye için değil, bütün dünya emekçileri için e, aldığınızı biz biliyoruz.
Tabii canım, tabii. Tabii.
Ama bu arada e, bu dünya mozaiğinde bazı halkların, bazı insanların, bazı grupların, bazı çıkar çevrelerinin diğerleri üstünde bir baskı unsuru, kendi azınlıkta olan insanlar üzerinde bir baskı unsuru yaratmak için işte Ermeni sorunu, Rum sorunu, altı yedi Eylül olayları, Kürt sorunu gibi bir takım e, halklar arasındaki e, çekişmeyi arttıran işlemler yapıldı. O dönemde de Ermeniler bunlardan bin dokuz yüz on beşlerde Ermeniler bundan nasibini aldı. Ee, esas olarak bu Ermeni tehcirinin, Adana katliamının veya işte altı yedi Eylül olaylarının altında yatan sizce nedir? Yani sadece Ermeni olmasından kaynaklanmıyor ya da Rum olmasından kaynaklanmıyor herhalde.
Vallahi
Yani bir çıkar davası var mıdır?
o, o, o iş herhalde canım. Onu soyundurup kendi giyinmek için yaptılar işte.
Hı hı. Malları, yani bildiğimiz kadarıyla Türkiye'de azınlıklar o dönemde, Osmanlı'nın o döneminde ticareti ellerinde bulunduruyorlardı.
Evet. Bir tarihte tabağı sadıkadır.
Hı hı.
Tabağı sadıkadır. Ondan sonra da söyleyecek, konuşacak çok şey var yani.
E konuşun. <laughs> E, Dem T V'de bunları konuşabilirsiniz. Çünkü Dem T V dünya mozaiğine inanır. Dem T V e, halklar arasındaki kardeşliğe, dostluğa inanır. Ve sanatın da bu dostlukta önemli bir kaynaştırıcı, yapıştırıcı olduğuna inanır. Biz burada yaptığımız programlarda halklar arasındaki kardeşliği ön plana çıkaran, bunu anlatan programlar yapıyoruz.
Onun farkındayım.
Evet. Ee, iki oğlunuz mu var? Birisi sanıyorum şeyde, e, Haseki Hastanesi'nde karşısında doktor, diş, diş hekimi, öbürü
Haseki karşısında. Diş hekimi. Öbürü de balıkçılık yapıyor.
Türkiye'de mi o da?
Ha.
Hı hı.
Ama yani şey, balık satmaz da o ithalat, ihracat filan o gibi işler yapıyor.
Anladım. Büyük iş yapıyor yani. Sizinle mi yaşıyorlar?
Yok, o büyük oğlum şeyde, Kurtuluş'ta oturur.
Hı hı.
Küçük de benimle beraber kalıyor.
Sizinle beraber kalıyor. Sizi yalnız bırakmıyor yani. O gördüğümüz yerde oğlunuzla beraber kalıyorsunuz. Peki e, orada e, kalmaya devam edecek misiniz yoksa oğlunuzun işinin düzelmesiyle başka bir yere geçer misiniz?
Vallahi.
Yani ben şunu anlamak istiyorum.
O, o imkan olursa ben de zaten memnun değilim oradan.
Hı hı.
Neydi belsiz adamları buraya doldurdular komşu diye.
Evet.
Deli, meli, boktan adamlar.
Hı hı.
İmkan olursa.
Yani e, zorunluluktan dolayı orada yaşıyorsunuz değil mi?
Hadi, hadi.
Bir şey daha öğrenmek istiyorum. Bu kitabınızın e, telifinden bir gelir elde edebildiniz mi?
Öyle bir şeyim olmadı ama istediğim kadar kitap alabiliyorum.
Hı hı.
Şimdi bir müdürümüz vardı. Yok şey, öğretmenimiz Galata'daki lisede.
Hı hı. Evet.
O aram da <laughs> Merkez Komitesi üyesi.
Hı hı.
O bana sonradan anlatıyor.
Hı hı.
Kendisi de öğretmen, burada Patrikhane'de katipti.
Hı hı.
Öğlenleri gelirdi, Bahram diye birisi vardı. Onun meyhanesinde bir şişe şarap kurdu, sofrasını düzeldi. Ben de dükkanım var Kumkapı'da. Gider yanına otururdum.
Hı hı.
Tanıttım kendimi. O anlatıyor. Çok heyecanlı bir çocuktu.
Hı hı.
Demiş ki oğlum demiş, senin propagandasını yapmadı, yapma, yaptığın halk kendi askeri gücüyle kendini bütün dünyaya kabul ettirdi.
Hı hı.
Yani galip çıktı İkinci Dünya Savaşı'nda Sovyetler. Sen ne yapmak istiyorsun demiş. Kim senin arkadaşların? İşte üniversiteden Ahmet, Hasan, Hüseyin filan sayıyor. Arka, arkadaşların Türk mü demiş. <laughs> Evet demiş. Bak Türk'ün komünisti az olur. Başına bir bok gelirse yarın onlardan gelecek <laughs> gibisinden. Bunu anlatmıştır. Ben de anlattım şimdi. Benim başıma bir şey gelmedi. Ben çünkü dar kadroydum.
Hı hı.
İşimin icabı.
Hı hı. Matbaa gibi çalıştığınız yani marangoz dükkanında.
Tabii, tabii, tabii.
O kadar iyi çalışmışsınız ki.
Sen ne diyorsun ya? Böyle bir sarnıç vardı, demir kapaklı.
Hı hı.
Sarnıcın içini açtık, makineyi aşağı indirdik. Üstünde de potrel vardı böyle.
Hı hı.
Caraskal'dan çıkarırdık makineyi.
Hı hı.
Her tezgahın dibinde düğme vardı. Yabancı geldiği zaman içeri...
Yani sizin marangoz tezgahınızda.
He,
Peki bu makina sarnıç alt katta mıydı? Alt, aşağıda mıydı? Bir bodrumunuz vardı herhalde.
he bodrum işte sarnıç.
Hı hı.
Sarnıcın da dibini deldik, daha aşağı indirdik.
Hı hı.
Öyle sonra.
Yani e, sarnıcın e, içinde mi basıyordunuz siz? Ve onun altını kazdınız, daha aşağı indirdiniz. Siz sarnıçta bastınız.
He, tabii.
Kaç sayı bastınız?
Üç sene.
Üç sene bastınız. Ve e, o kadar bu şey gizlilik yahut da illegalite o kadar kuvvetliymiş ki kimsenin haberi bile olmadı.
Neler yapmışım ben ya. Gizli mizli bazı şeyler.
Hı hı.
Bu bir tane mühendis bir çocuk gönderdiler bana. Herhalde Haydar Kutlu'ydu, bilmiyorum.
Hı hı.
Bir masa istiyor, bir de resim çizmiş. <laughs> Ee, yani bir özelliği olsun.
Hı hı.
Bazı şeyler, çekmecesi yok, bir şey yok.
Saklamak için.
Resme, resime baktım. Anladım dedim, yaparım ben. Basit bir masa yaptım şöyle dörtgen. Çocuk da geldi. Yaptın mı dedi, işte ne orada dedim.
Gitti. Altına baktı, üstüne baktı, evirdi, çevirdi. E bu benim istediğim gibi olmamış. E sen istediğin gibi. Sen bulamadıysan polis de bulamaz.
Hı hı.
Nitekim de öyle oldu. Sonra masanın nasıl kullanılacağını tarif ettim. Şu iki elini kafasına vurduğunu hatırlarım.
Hı hı.
E, so
Yani masanın bir yerine gizli bir bölüm yaptınız ama ne çekmecesi var ne bir şey, sadece dört ayak üstüne yerleştirilmiş bir tahta.
tabii tabii. Hiçbir şey yok. E, aynı öyle bir şey. Ondan sonra da sonra duyuyoruz ki ne aramalara cevap vermiş o.
Hı hı.
O işleri iyi biliyor.
Evet.
Benim yaptığım eş, eşyalar şimdi müze yapmışlar. Saklıyorlar.
Nerede bu müze? Nerede saklanıyor?
Vallahi o Şişli tarafında bir yerde galiba.
T K P müzesi mi yapmışlar?
Herhalde.
Hı hı. Peki siz o eşyaların e, imal edeni, üreteni olarak biliniyor musunuz orada, bilinmiyor musunuz?
Vallahi herhalde biliniyor ki gazeteciler falan geldi.
Hı hı.
Söylemişler.
Hı hı.
Ne gerek vardı? Söylemeseler olurdu.
Yani hala e, şey gizlilik devam ediyor.
Öyle. Ne iş?
Ama bitti T K P biliyorsunuz, artık legal bir parti durumunda.
Yok.
Eski T K P ile tabii pek ilgisi olduğu söylenemez ama işte e, o eski T K P, illegal T K P yahut da yer altında çalışan T K P'nin apayrı özellikleri vardı. E, evet.
Mustafa Suphiler. Şimdi geçen gün seksen dokuzuncu yılı kutlamalarına çağırdılar beni. Partinin kuruluşunun seksen dokuzuncu yılı kutlandı.
Hı hı.
Beyoğlu'nda. Ben de çağırdılar. Ben de gittim.
Ee, yani çağırdılar partinin kuruluşuna, siz herhangi bir şey, bir konuşma yaptınız mı yahut da sizi tanıttılar mı?
Yok, ben konuşmadım.
Sarkis Çerkezyan, gerçekten bugün bizi çok mutlu ettiniz. Sağ olunuz. Ee, üşenmediniz. Programımızın konuğu oldunuz. bin dokuz yüz on altı doğumlu olmanıza rağmen hali bir delikanlı zihni, delikanlı gövdesiyle dimdik ayaktasınız. Daha nice nice yıllar biz sizinle yine birlikte programlar yapacağız. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Çok sağ olun.
Çok değer kattınız televizyonumuza.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Evet sayın izleyiciler, e, Öteki Sayfa programının konuğu Sarkis Çerkezyan, tehcir olayını fiilen yaşamış, hatta tehcirde doğmuş bir Ermeni yurttaşımız. E, kendisiyle birlikte olduk. O olayları programımızın el verdiği ölçüde dile getirdik. E, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.